Geldi adam geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Cursor'a rakip gelir mi? Ha geldi, ha gelecek. Bu sefer Cursor'ı geçtiler mi derken arkadaşlar sonunda Google işe el attı ve gerçekten de Cursor'a rakip olabilecek bir şey çıkarttığını düşünüyorum. Dün duyurulan Gemini 3 Pro ile beraber Antigravity IDE'sini Google duyurdu. Şu an için tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem de herkes çok iyi çalıştığını, ciddi anlamda iyi sonuçlar verdiğini söylüyor. Sizlerle beraber bugün hızlı bir şekilde bu yenilikleri inceleyip test edeceğiz. Bu videoda genel olarak ilk izlenimlerimi size aktaracağım ve de sizlerle beraber bazı şeyleri test edeceğiz. Daha sonrasında çok daha detaylı bir şekilde proje yaptığım bir videoyu Antigravity ile deneyeceğiz arkadaşlar. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk olarak gelin Antigravity tarafından başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize böyle bir bembeyaz bir sayfayla karşılıyorlar. Yani Google'ın sade, temiz bir teması. Şu an için fiyatlandırması 0 dolar ama bunun sebebi de her zaman biliyorsunuz ki ilk aşamada bir test süreci, veri toplama süreci ve ardından da gelen geri dönüşlere göre bir güncelleme yapıp ardından da fiyatlandırma politikası başlıyor genelde. Burada aynı şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir ay civarında belki de bedava kullanabileceğiz. Sonrasında da yüksek bir pakette yani 20 dolar, 10 dolar civarında kullanıma sunarlar diye ben düşünüyorum. O zaman gelin bakalım use case kısmında ne örnekleri var. Hemen bunları inceleyelim. Zaten bu tarz arayüzleri Cursor'dan tanıyoruz arkadaşlar. Bir editör var. Burada bir chat box var. Buraya yazıyorsunuz o chat kısmından ve size şunu yaptım, bunu yaptım, kodu böyle değiştirdim diye anlatıyor zaten. O yüzden bu kısımlar zaten tanıdık olduğumuz, aşina olduğumuz kısımlar bizim için. Burada tabii Antigravity'nin ve Google'ın bize bu sunduğu şeylerin yanında artısı şu arkadaşlar. Örneğin bir site yaptığımız zaman bize görsel ihtiyacımız oluyor ve bu görselleri internetten bulmamız gerekiyor veya başka bir modelden bunu yaptırtıp buraya atmamız gerekiyor. Ama biraz sonra göreceksiniz ki kendisi o görseli üretiyor. Örneğin Nano Banana kullanarak ardından o görseli projede kullanıyor. Hem bu sayede ne telif hakkı, neyi işte görsel bulma süreci vesaire hiçbir şeye ihtiyacınız kalmıyor. Örneğin görseli beğenmediniz, oraya bir feedback veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte görselin şurasını şöyle değiştirelim, bunu böyle değiştirelim diye anlattığınız zaman da size görseli değiştirip güncelliyor. O zaman gelin hızlı bir şekilde sizlerle beraber Antigravity deneyelim. Ardından arkadaşlar Google AI Studio deneyeceğiz. Gemini 3 Pro'yu ben daha çok merak ediyorum açıkçası. Zaten bu IDE'lere artık alıştığımız için bana çok heyecan vermiyor. Çünkü hepsi neredeyse aynı işi yapıyor. İşte kodu değiştiriyor, bize bir şeyler yapıyor. Önemli olan kısım burada geliştiricide bitiyor. Yani biz ne söylersek onu yaptığı için ne kadar iyi bir şey söylerseniz, ne kadar planlı programlı yaparsanız bu IDE'ler öyle daha iyi çalışıyor. Ama siz sadece gelip basit bir şekilde bana web sitesi yap dediğiniz zaman zaten hepsi bu web sitesini yapıyor. O yüzden yazılımcılık bitti konusu hala geçerli değil arkadaşlar. Ben buraya desem ki bana bir site yap desem zaten bütün modeller bunu yapıyor. Bütün IDE'ler bunu yapıyor zaten. O zaman gelin bir inceleyelim arayüzleri nasıl olmuş. Genel olarak arayüzü VS Code'a çok benziyor. Burada bence arkadaşlar biraz eksi diyebiliriz. Yani bir Cursor'a girdiğiniz zaman, bir Windsurf'e girdiğiniz zaman onların hatta Train'in bile yeni arayüzü bundan daha güzel. İnsanı böyle çekici bir arayüzü oluyor. Bu çok böyle yani VS Code'umsu, eskiden kalma bir tasarım gibi geldi bana. O yüzden pek beğenmedim açıkça söylemek gerekirse. Buradan zaten model seçmemiz gerektiğini söylüyor.
Şu anda Gemini 3 Pro High diyor. Bizim şu anda bu arada ki kullandığımız paketimizde modellerin hepsini kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Herhalde kullanabiliyoruzdur diye düşünüyorum. Zaten bu seçiliydi, bu seçili kalsın o zaman. Buradan proje açıyoruz. Her zaman olduğu gibi sol tarafta dosyalarımız, Git ile alakalı kısımlarımız var. Burada da chat ekranımız var. O zaman gelin buradan arkadaşlar başlayalım. Planning ve Fast var. Genel olarak son zamanlarda bütün IDE'ler zaten bu plan modunu aktif etti arkadaşlar. Cursor olsun, Trae olsun. Hepsi önce bir to-do list hazırlıyor, bir plan yapıyor, bir doküman yazıyor. Ardından işlemlere başlıyorlar zaten. O zaman gelin ilk promptumuza başlayalım. Şimdi bir to-do app ya da bir portfolyo sitesi yapmak yerine gelin sahibinden tarzı arkadaşlar ikinci el satış yapacağımız bir site yaptırtalım. Ben bir prompt hazırladım size. Evet, promptumu böyle buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bayağı uzun bir prompt. Burada dedim ki bana bir ikinci el platform yap. Sadece frontend olsun. Next.js, Tailwind ve React kullan dedim arkadaşlar. Ana sayfası olsun. Burada bir ilan listeleme, ilan sayfası, profil sayfası gibi detaylar olsun diye bunları belirttik. Görselleri de dedim ki kendin üret dedim bunları. Bakalım bu işlemi sorunsuz bir şekilde yapabilirse gerçekten de Cursor'la eşdeğer diyebiliriz. Çünkü bu tarz bir prompt'u başkalarına verdiğim zaman genelde ya yarıda kalıyor, ya hata veriyor, ya tam yapamıyor. Ama bunu Cursor'a verdiğim zaman mesela Cursor bunu yapabiliyor. Bakalım burada Antigravity Google tarafında bize bu işlemi yapabilecek mi? Direkt Enter'a basıyorum. Kendisi bir dosya oluştursun. O dosyanın içerisinde projeyi kursun ve işlemlere başlasın. Evet, bütün işlemlerimiz tamamlandı. Burada kendisi de to-do'yu güncellemiş arkadaşlar. O zaman diyelim ki hiç kod bilmeyen birisi gibi bana projeyi çalıştır diyelim. Bakalım hiçbir hata veya hiçbir problem yaşamadan projeyi çalıştırabilecek miyiz? Bize dedi ki arkadaşlar Antigravity would like to use the browser diyor. Kendi içerisinde bir browser var. Bu browser üzerinden yüksek ihtimalle kendisi işlemleri görebiliyor. Onları değiştirebiliyor. Tıklayarak bazı şeyleri seçip bunu anlatabiliyoruz yüksek ihtimalle. Bunu kurmasını isteyelim. Böyle bir sekme açtı bize. Buradan install extension diyelim. Bunu Chrome'a ekleyelim. Evet, site bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir site bize hazırlamış bence. Yaptığı görselleri buraya koymuş. Buradan geldiğimiz zaman profilimiz var mı? Evet, profil sayfamızı eklemiş. Buradan sell now diyelim. Bir ekleme sayfası yapmış. Formu eklemiş bizim için. Bence tek promptta böyle bir ekran yapması güzel olmuş diyebiliriz. Ya bu dediğim gibi bir ilk bakış videosu olduğu için çok detaylı bir şekilde içeriğine bakmayacağız. İlerleyen videolarda çok daha detaylı bir proje sizlerle yapacağız zaten. Evet, durumlar bu şekilde. Bence bu kendi içerisinde bir görsel üretmesi, kendi içinde bu şekilde bir browser'da bunu kontrol edebilmesi ve de hata almadan Cursor'la yarışacak seviyede bir içeriği ortaya çıkarabilmesi bence iyi olmuş. Zamanla deneyerek tecrübe edeceğiz zaten bunu. Benim en çok merak ettiğim şey aslında AI Studio. O zaman gelin AI Studio'ya geçelim. Ve en çok önerilen, en çok övülen şey daha doğrusu şu arkadaşlar, oyun yapabildiğini söylüyorlar. Ben ama oyun yapabildiğini düşünmüyorum modellerin. Çünkü denedim, kendim denedim bunu. Hatta bir YouTube serisi yapmıştık oyun yapmayla alakalı. Oyun yapmak böyle sadece bir HTML, CSS, JavaScript olarak yapılacak bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Baya baya işte bir kendi oyunun bir fiziği, tasarımı, osu busu derken bir sürü detayı var.
Bu yüzden oyun yapmak çok kolay değil. Ama Gemini 3'e böyle bir prompt yazıyorsunuz ve oyunu yapıyormuş diyorlar. Bakalım, gelin bir prompt hazırladım ve bu promptu verelim ve sonucu beraber görelim. Şimdi bir prompt oluşturdum bu şekilde gördüğünüz gibi. Basit bir tane kule savunma oyunu yap dedim bana. Kameram bu arada biraz kaymış ama bakmayın. Oyunda işte bir alan olsun, düşmanlar gelsin gitsin, kulemiz olsun, düşmana vurun can azalsın, puan kazanalım diye böyle bir prompt yazdık. Bunu gönderdiğimiz zaman bize bakalım bu oyunu yapabilecek mi? Hızlı bir şekilde bize kodlarımızı yazıyor. Bütün matematik hallediyor arkadaşlar. Ve de bakalım sonuçta ne yapacağını göreceğiz. Altta da bir süre sayıyor görüyorsunuz. 45 saniye, 46 saniye gidiyor şu anda. Kodu bu şekilde bize yazdı ve hazırladı arkadaşlar. Sağ üstteki butonlara gelip buradan kopyalayıp kendiniz bunu herhangi bir HTML dosyasından çalıştırabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar preview diyerekten burada olan sonucu görebilirsiniz. Ardından show preview diyorsunuz ve de oyun size arkadaşlar bu şekilde açılıyor. Ve bunu nasıl büyütüyoruz onu bilmiyorum. Neyse, burada arkadaşlar oyunu başlat dediğiniz zaman düşmanlar bu alana girdiği zaman arkadaşlar ateş ediyor ve onları öldürüyor. Öldürdükçe puan geliyor. Bunlar içeri girdikçe düşmanlar canımızı azaltıyor. Bu şekilde basit bir oyun yapmış. Bakalım can bitince ne olacak? Tabi oyun yapmaktaki en zor alanlardan bir tanesi arkadaşlar şu. Oyunların assetlerini, yani bu kule tasarımını, alan tasarımını, düşmanlar, o mermilerin gidişini ve mermilerin şekillerini yapmak da bence bayağı zor. Benim gibi bir hani tasarımdan çok anlamayan birisi için bunları yapmak gerekiyor. Oyun bitince böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. O zaman gelin siz arkadaşlar bir de şunu deneyelim AI Studio ile. Bakalım burada nasıl performans yapacak. Bu oyunlar için belli başlı assetler üretsin bize. Assetler dediğim gibi yani bir kule tasarımı, bir alan tasarımı yapsın. Bakalım onu nasıl yapacak. Ve bize arkadaşlar gerekli tasarımı bu şekilde bir HTML dosyasında yine oluşturdu. Ben bir PNG vermesini istemiştim ancak bunu bize vermedi. Burada yeni bir HTML dosyası verdi. Gelin bakalım bunu çalıştıralım. Preview diyorum. Show preview diyorum arkadaşlar. Ve de bize gene bir oyun açtı. Normalde ben bir oyun istememiştim. Bir tasarım istemiştim. Bir asset istemiştim. Ve bu sefer oyun biraz daha gelişmiş bir halde yaptı. Oyunu diyor başlat diyor. Oyunumuz başladı. Ancak hiçbir şey göremiyoruz şu anda. Görseller nerede diyor. Bize yine bir kod bloğu verdi. Halbuki biz PNG fotoğrafları istemiştik ama bunu yapmadı. Neyse hadi bakalım gelin buradan preview diyelim. Yine bir oyun başladı bize. Başlat dediğimiz zaman bu sefer oyun çalıştı ve <laughs> gülen yüz şeklinde bir asset yapmış bize. Evet, yani istediğim şey sunamadı tabii ki de ama dediğim gibi şu anda detaylarına hakim olmadığımız için çok da bir şey söyleyemiyorum. Belki de gerçekten de bir oyun yapıyordur. Evet, genel olarak olaylar bu şekilde arkadaşlar. Zaten buradaki en önemli nokta Antigravity tarafı. Yani burada Cursor'a gerçekten bir rakip geldi mi? Yoksa gene yani Amazon'un yaptığı gibi ortaya bir anda çıkıp sonra ortadan kaybolacak mı? Bunu zaten beraber göreceğiz. Şu anda açıkçası ben bunu daha çok merak ediyorum stüdyoya göre. Burada merak ettiklerinizin hepsini yoruma yazın. Çünkü dediğim gibi daha detaylı böyle bir yarım saatlik civarında bir video yapacağım arkadaşlar. Tüm detaylarıyla Antigravity'yi ve de AI Studio'yu beraber deneyeceğiz. Yani Gemini 3 Pro'yu beraber deneyeceğiz. O yüzden de yorumlarda sorularınızı bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.